Merhabalar. Bir önceki videomuzda Fluke 1535 ve 1537 izolasyon direnci ölçüm cihazlarından bahsetmiştik. Bunun cihazın nasıl kullanılacağını, bağlantıların nasıl yapılacağından ve cihazın farklı özelliklerinden bahsetmiştik. Bugün de size bu cihaza ait yazılımdan çok kısa bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu yazılımı nasıl indireceğiz onu size göstereyim. Destek kısmına geliyoruz. Yazılım güncellemelerini indirin dedikten sonra şuraya 1537 yazmakta fayda var. Yazdık ve evet, PC yazılımının indirilmesi çıktı. Bu linke tıklıyoruz. Evet. Buradan sürüm çıktı ve 1.0 Installation Tester Data Management PC Software diyor. Şimdi indir dedikten sonra bu alet size bilgisayarınıza inecek. Oradan da kurulumunu yaparsınız. Şimdi de detaylarına beraberce bakalım. Yazılımı kurduktan sonra açtık. Cihazımız da USB kabloyla beraber bağlandı ve açık. Şuradaki ok tuşuna veya File Download'a basıyoruz. Yazılım dataları bilgisayarımıza indirdi. Cihazın seri numarası bağlı mı değil mi bunu görüntüleyebiliyoruz buradan. Buradan istersek bu Data Management'tan da var olan datalara ulaşabiliriz. Evet, kayıtlara şöyle bir göz atacak olursak 9.9 megaohm çıkmış bir izolasyon direnci ölçümü var. 250 voltta test yapılmış. 262 volt çıkmış. Test akımı 26 mikroamper vesaire. Bu tarz bilgiler karşımıza çıkıyor. Bir test datası daha. Burada yine 9.9 megaohmluk direnç ölçülmüş. 1000 volt test gerilimi, 1049 volt uygulanan test kapasitesi belirlenmiş ve DD testi de yapılmış. DD testinin sonuçlarını da görebiliyoruz. Yine bir üçüncü test datası örnek olarak 2500 voltta yapılmış. Cihaz 2626 volt uygulamış. 99 megaohm ölçülmüş. 27 mikroamper test akımına Tabi olmuş sistem. Burada da dielectric absorption ratio ölçümü var. Süre bazında ölçülen direnç değerleri. Bakın 30 saniyeye kadar ölçülen bütün direnç değerleri. Bunlar niye arada NA'lar var? Çünkü uçları söktük, yeniden taktık. O birkaç saniye boyunca ölçüm yapamadığı için NA olarak, non-applicable olarak direnç değerlerini karşımıza koymuş ve bu dielectric absorption ratio değerlerinin grafiğini de bu şekilde izleyebiliyoruz. Yazılım bize bu şekilde bir fayda sağlıyor. Kullanılmasını tavsiye ederim. Özellikle bu DAR ve PI'ın grafikleri diğer cihazlarımızda da yok. Bu cihazda bunların detaylarını görebiliyoruz ve daha önce de bahsetmiştim. DD testleri sadece bu cihazımıza özel dielectric discharge sonuçlarını da burada izleyebiliyoruz. Bu yazılım bir hayli faydalı.